Bodrum Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü Spor Hizmetleri Bürosu tarafından Bodrum'la Nefes Al temasıyla düzenlenen Açık Hava Yoga Günlerinin ilki Kumbahçe Meydanı'nda yoğun katılımla gerçekleştirildi. Yoga eğitmeni Gizem Melkonyan eşliğinde yapılan etkinliğe Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci'yi temsilen Meclis Üyesi İdil Ekmekçi ile çok sayıda vatandaş katıldı. Katılımcılar Bodrum'un büyüleyici sabah manzarası eşliğinde yaklaşık bir saat süren yoga seansı boyunca bedenlerini esnetip zihinlerini arındırdı. Fiziksel ve ruhsal anlamda yenilenme fırsatı buldu.
Ve aldığın nefesle sağ elinle yukarı doğru açıldın. Son üç nefes buradayız. Al burnundan nefes. Verdin.
Evet, alkış.
Ee, diliyorum farklı mahallelerde de tekrar bir araya geleceğiz. Ee, bugün geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sabah çok erken yaptık ama havalar çok sıcak. Başka türlü olmayacaktı. Dedik yapalım bir cesaret. Ee, umuyorum siz de beğenmişsinizdir. Ee,